Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk 57 yıllık ömrüne bir millete yüzyıllar yetecek devrimler sığdırdı. Peki Atatürk 20 yıl daha yaşasaydı Türkiye bugün nasıl bir ülke olurdu? Atatürk'ün en büyük hedeflerinden biri bilimin ışığında yükselen modern bir eğitim düzeni kurmaktı. Eğer birkaç on yıl daha yaşasaydı, Türkiye'nin eğitim haritası kökten değişirdi. Köy enstitüleri sadece bir proje olmaktan çıkar. Anadolu'nun kalbinde bilimin, sanatın ve üretimin merkezlerine dönüşür. Her bölge kendi aydınlarını yetiştiren birer kültür üssü haline gelirdi. Üniversiteler sadece büyük şehirlerde değil, ülkenin dört bir yanında açılır. Gençler daha erken yaşta bilgi teknolojisi, bilimsel düşünce ve araştırma kültürüyle tanışırdı. Bugün tüm dünyanın örnek gösterdiği Finlandiya eğitim modeli belki de çok daha önce Türkiye'de hayata geçmiş olurdu. Çünkü Atatürk'ün vizyonu sadece dönemini değil, geleceğin yüzyıllarını aydınlatabilecek kadar ileriyi gören bir liderliğin vizyonuydu. Atatürk 1930'larda Avrupa'dan önce devlet destekli bir sanayi modeli kurmuştu. Eğer 20 yıl daha yaşasaydı, Türkiye bambaşka bir ekonomik ve teknolojik güç haline gelirdi. Ülke sadece üretim yapmakla kalmaz. Aynı zamanda otomobil, uçak, motor ve makine üreten, bu ürünleri dünyaya ihraç eden gerçek bir sanayi devi olurdu her şehir. Kendi üretim merkezleriyle kalkınır. Genç mühendisler ve teknisyenler yetiştiren modern fabrikalar her yerde hayat bulurdu. Nuri Demirağ ve Vecihi Hürkuş gibi öncü isimlerin projeleri desteklenir. Türkiye havacılık sanayisi hızla gelişir ve Dünya Ligi'ne adını yazdırırdı. Yerli uçaklar gökyüzünde süzülür. Motorlar fabrikalarda hayat bulur. Makinelerse hem iç piyasayı hem de uluslararası pazarı beslerdi böylece. Atatürk'ün vizyonu yalnızca eğitim ve bilimde değil, sanayi ve teknoloji alanında da Türkiye'yi öncü bir ülke haline getirmiş olurdu.
Bilim ve teknoloji üssü Türkiye. ATATÜRK, bilim insanlarına her zaman büyük önem veriyordu. Eğer daha uzun yaşasaydı, Türkiye yalnızca bir eğitim ve sanayi merkezi değil, aynı zamanda bilimsel araştırmanın da öncüsü haline gelirdi. Orta Avrupa'dan, dünyanın dört bir yanından en parlak bilim insanları Türkiye'ye gelerek burada araştırma yapar, yeni fikirler ve projeler geliştirirdi. Laboratuvarlar, üniversiteler ve araştırma enstitüleri modern cihazlarla donatılır. Genç araştırmacılar uluslararası standartlarda eğitim alırdı. Belki de CERN gibi devasa bilim tesislerinin bir bölümü Türkiye'nin stratejik şehirlerinden birine kurulurdu. Atom fiziği, uzay araştırmaları ve ileri teknolojilerde Türkiye dünya bilim sahnesinde söz sahibi bir ülke haline gelirdi. ATATÜRK'ÜN vizyonu sadece bugünü değil, geleceğin yüzyıllarını da aydınlatacak bir bilimsel devrimi mümkün kılardı. ATATÜRK, kadınların toplumda erkeklerle eşit haklara sahip olmasını her zaman savunuyordu. Eğer daha uzun yaşasaydı, Türkiye'de kadınların siyasi, sosyal ve ekonomik hayattaki rolü çok daha erken güçlenirdi. Kadın milletvekillerinin sayısı çok daha hızlı artar. Parlamento ve yerel yönetimlerde kadın liderler söz sahibi olurdu. Kadınların iş hayatına katılımı sadece artmakla kalmaz, Avrupa ortalamasının da çok üzerine çıkardı. Eğitimden bilime, sanayiden teknolojiye, her alanda kadınlar aktif rol oynardı. Toplumsal cinsiyet eşitliği, Türkiye'nin çağdaş vizyonunun temel taşlarından biri haline gelir. Ülke, dünyada bu alanda örnek gösterilen öncü ülkelerden biri olurdu. ATATÜRK'ÜN öngörüsü sayesinde kadın ve erkeğin eşit haklara sahip olduğu bir toplum, ekonomik ve kültürel açıdan da daha güçlü ve üretken bir Türkiye yaratırdı. ATATÜRK hayatta olsaydı, laiklik sadece anayasal bir madde değil, toplumsal bir kültür haline gelirdi. Eğitimden hukuka, devlet düzeninden sosyal yaşama kadar bilim ve akıl her alanda temel referans olurdu.
ATATÜRK barışçı bir liderdi. O yaşasaydı Türkiye, İkinci Dünya Savaşı sonrası oluşan bloklaşmada kendi bağımsız yolunu çizerdi. Orta Doğu'da savaşlar başladığında Türkiye bölgenin dengesi olur, barışın mimarı bir ülke haline gelirdi. Sanayinin güçlenmesi, bilimsel eğitim ve dış politika birleştiğinde Türkiye, bugün kişi başı gelirde Avrupa'nın önde gelen ülkelerinden biri olabilirdi. ATATÜRK'ÜN öngördüğü ekonomik bağımsızlık, Türkiye'yi bölgesel bir süper güç haline getirirdi. Mustafa Kemal ATATÜRK, bir milletin küllerinden doğabileceğini tüm dünyaya gösteren lider. Hayatı boyunca bir saniyesini bile kendine ayırmadan tüm ömrünü milletine adadı. Yalnızca asker değil, yalnızca devlet adamı değil. Bir düşünce mimarıydı ve bugün bize düşen onun yaşasaydı yapacaklarının peşinden gitmek değil, onun bıraktığı ışığı geleceğe taşımaktır. Belki daha uzun yaşasaydı Türkiye bilimde, sanayide, eğitimde, kadın haklarında, dünya sahnesinde çok daha ileride olurdu. Ama unutmamamız gereken bir gerçek var. ATATÜRK hayatta olmasa da fikriyle hala yanımızda. "Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir." Sözünde olduğu gibi. Onu görmek, onun düşüncesini anlamakla, bilime, akla ve özgürlüğe sahip çıkmakla mümkündür. Bugün ne yapıyorsak, geleceğe hangi adımı atıyorsak, ATATÜRK'ÜN hayalini gerçekleştirmeye bir adım daha yaklaşıyoruz. Bu ışık sönmedi. Sönmeyecek. Bu tarz tarih videolarının devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir insanın ömrü sınırlıdır ama fikirlerin ömrü yoktur. ATATÜRK daha uzun yaşasaydı Türkiye belki daha farklı bir yerde olurdu. Ancak onun bıraktığı miras bugün hala yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor.